Startta Ford takımının genç ve başarılı pilotu Adil Küçüksarı ile sohbetimiz devam ediyor. Şimdi e, bir genç pilot, e, Fiat Abarth Motorspor'un genç pilotu Fatih Kara bir iki çeker otomobille Bursa'dan zaferle ayrıldı.
Evet.
E, Mehmet Besler aslında Serkan'ın önünde bitirmişti ama
Bitirdi. Daha sonra e, sanırım bir cezalar girdi işin içine. E, Serkan tekrar iki, Mehmet Besler ise üçe geri döndü.
burada yıldızı parlayan bir genç, e, genç pilot daha var. Dağhan Ünlüdoğan.
Evet, kesinlikle o da çok güzel bir yarış çıkardı. O da dördüncü oldu genel klasmanda.
Ama bence Bursa'nın sürprizi Tolga Çilingir adındaki Bursalı arkadaşımız.
Kesinlikle. E, bir Grup N Mitsubishi ile ilk defa bir rally'e girdi yanılmıyorsam.
Değil mi?
Evet, hakikaten genel klasmanda ilk sıralarda yer aldı.
Beş, genel klasman beşinci oldu. Ee, arkasında Güven Bostancı, Tansel Üründül, Adil Küçüksarı, El, e, Alkan Erden ismindeki birçok pilot var.
Evet.
Bir de yarış dışında kalanlar var.
Evet, onlar da çok önemli.
Hasan Özseyhan, Yağız Avcı, Can Çelik.
Can Çelebi, Parkur Racing'den.
Değil mi?
Evet.
Ee, Tolga Çilingir aslında bana bir şey düşündürttü. Yıllardan beri bu işin içinde olanlar e, aslında hiçbir şey öğrenmemişler mi de bir anda geldi, bu kadar hızlı gitti.
Ee, ben öyle düşünmüyorum çünkü belki çok iyi hazırlandı bu yarışa. Hakikaten otomobili çok uygun bir otomobil. Ee, yani bir Lassa Rally Team takımının yani otomobillerinden geri kalmamış bir otomobil. İyi hazırlanmış. Güzel de servisi var. Ee, tecrübeli de bir kopilotu vardı yanılmıyorsam. O yüzden evet.
Deniz Akyüz. Ee, iyi iş yaptılar.
Ee, iyi iş yaptı. Bir de kendi evlerinde olmanın avantajını çok iyi kullandılar.
Mutlaka ama e, ne kadar kendi evinde olursan ol, işin sonunda eğer ilk rallinse ve genel klasman beşincisi bitirebiliyorsan alkışlamak gerekiyor.
Evet. Hakikaten büyük başarı. Evet.
Ee, sen de hakikaten dikkatimi çekti. Hem A yedi birincisi oldun, hem genç sürücülerde birinci oldun, hem Grup A birincisi.
Evet.
E, yabana atamayacağımız bir başarı.
Ee, kesinlikle bir de en önemlisi e, benim en çok hoşuma giden e, bir kapı numarası taşıdım ben bu yarışta. E, geçen seneden kazandığımız puanlarla e, öncelikli sürücüydük. Ve Renault Clio gibi kendi imkanlarımıza yarışmamıza rağmen Serkan Yazıcı'nın önündeydik. Yani Lassa Rally takımının önünde start aldık. E, hakikaten avantajını da kullandık.
Evet. Peki sohbetimiz devam edecek. Şimdi Belçika Grand Prix'si öncesi neler konuşuyorlar, gidelim bir bakalım.